Evet. Hocam söz sizde. Buyurun bakalım.
Şimdi mutluluk veren 9 şey var. Sen şimdi doğa deyince, sokak hayvanları deyince, şimdi bununla ilgili yapılan araştırmalar var. Yani insanları ne mutlu ediyor diye baktıklarında bir, evini bitkilerle doldurmak mutlu ediyormuş insanları. Balkonda çiçekler. Mesela bazen diyorlar ki hocam bahçemiz yok. Ama öyle balkonlar görüyorum ki yemin ediyorum bahçesi olup da hiçbir şey ekmeyen, hiçbir şey olmayan ama balkonu olup da çiçekten, o çiçeklerin arasında kayboluyorsun. Kahve içerken, çay içerken bazı dostlarım var benim. İnanın sadece o balkonda oturup o çiçeklerin arasında kahve içmek için o dostuma ziyarete gitmek istiyor. İçimden geliyor bu. Mutlu ediyor gerçekten o çiçekler rengarenk, birbirinden farklı, o çiçeklerin o görüntüsü insana huzur veriyor, mutluluk veriyor. Bakın çok önemli bir şey.
Çok.
Onun için ben ne yapıyorum? Kafamı boşaltıyorum. Yoksa kaygılar, korkular, yaşanılan olayları düşünüyorum. Ama çiçekleri sularken, onları bakarken ben aynı zamanda mutlu oluyorum. Yani bilimsel bir çalışma bu. Gerçekten bu noktada mutsuz oluyorum, içim daralıyor hocam.
Doğru.
İşte ben de bazen arıyorlar beni, diyor hocam ben depresyondayım. Ne işim var? Çık oradan diyorum ben.
<laughs>
Şimdi tamam da hocam çıkabilsem zaten çıkacağım diyor. Doğru söylüyor ama çıkmanın güzel yollarından birisi gerçekten kendinize balkonda, bahçenizde, küçücük evinizin içinde, bak sadece dış çiçekleri değil, evin içinde bile çok güzel büyütebileceğiniz çiçekler var. Bunu ihmal etmeyin. Mutlu olmanız için bu çok önemli bir ipucu. İki, bol bol su için diyorlar.
Ah, hemen.
Evet, tabii. Çok önemli. Ben de içeyim hemen.
Zaten biz hep böyle gösteriyoruz. Kış azalıyor.
Evet.
Dikkat edin. Evet.
Şimdi toksinler atılmasında, ondan sonra oksijenin daha iyi bizim vücudumuzda gezmesinde ve bizi daha rahatlatması açısından yapılan bütün çalışmalar bu su içilmesinin de insanı mutlu ettiğiyle ilgili bulgular var. Bunu da ben söylemiş olayım. Sonra kedi sevin diyorlar Esra Hanım.
Çok seviyorum.
Özellikle mesela ben dedim ki köpek niye değil? Yani köpekle gezenler de mutlu oluyor. Hayır dediler. Kedi bambaşka bir şey. Yapılan çalışmalar da kedinin acayip terapi gibi dinlendirdiğini ve çok iyi geldiğini yapılan araştırmalar gösteriyormuş.
50.
İlginç geldi bana da, paylaşmak istedim.
Şimdi burada yani o kadar çok böyle neredeyse üstlerine koşa koşa gidiyorum sevmek, sarılmak için.
Ve Alişan Hocam'da var 2 tane kedi.
Ay Alişan hocam.
Onda var 2 tane kedi. Bende yok kedi. Ben çiçeklerim çok var. Ben çiçek çok seviyorum. Sizde var mı Esra Hanım kedi?
Hocam yani o kadar kritik bir eşikteyim ki. Yani bir tane bir yerde o hayvanları alıp toplamışlar.
Niye? Ne oldu?
Ya şuradan kalkmayı Allah nasip etmesin. Ya o kadar geceler boyu sabaha kadar öyle bir ağladım ki. O kadar o çarşafı içselleştirmişim. Bulamadım.
Ya inanır mısınız? Bütün bahçe bahçe, park park bu hayvanı arıyorum. Çok garip bir şey. Yani hasret olup gözüme yaş oluyor.
Bulamadınız.
Bulamadım daha. Alıp sen hayvanları toplayıp bir iki kişi şikayet etti diye götürmüşler. Ya yapmayın bunları. Ya koca bir yer, iki tane, üç tane kediyi mi sığdıramadınız?
Ya
Böyle içim çekiliyor şu an, biliyor musunuz? Böyle kaslarım çekiyor. O kadar rahatsız hissediyorum kendimi.
işte bu hayvanları dışlayan, ondan sonra işte kovalayan bu tarzda insanlara baktığımız zaman geçimsiz, huysuz, mutsuz insanlar görüyoruz aslında.
Evet.
Yani o hayvanlara sahip çıksa, ilgilense aslında kendinle de ilgilenmiş olacak, kendini de mutlu etmiş olacak ama bunun farkında değil. Onun için kedi bambaşka bir terapi kaynağıymış. Bununla ilgili yapılan işte çalışmalar onu gösteriyor.
Eve yaklaşıyor yani.
Onun için
Yaklaşıyor.
biz şu anda almadık ama yani bilemiyorum. Hep bununla ilgili alanların çok memnun olduğuyla ilgili şeyler hep duyuyorum. Ama araştırmalar da bunu söyleyince paylaşmak istedim. Kedi sevin diyorlar.
Çok iyi yaptın.
4, duvarlarınızı renklendirin.
Hmm.
Aynı tonda aynı şeyler değil. Özellikle yeşil, mavi, bunlar çok dinlendirici renklermiş.
Evet.
Renklerin psikoloji etkisi var. Bununla ilgili yapılan araştırmalar da var. Onun için aynı monoton değil de arada duvarın birini renklendirme, ondan sonra seneye farklı bir renkte boyama. Bu çılgınlığı da yapmak lazımmış. Yani bazen biz ne bileyim biraz yaşımızdan dolayı gençlerin o çılgın renkleri tuhaf geliyor bize bazen bakıyorum ben. Ama demek ki bu da iyi geliyormuş. Yani mutlu olmasını sağlıyormuş insanların.
Seviyorum, seviyorum vallahi, ben de çok seviyorum.
Mesela bakıyorum bazen gençler saçlarını kırmızıya boyuyor, yeşile boyuyor. Şimdi bana tuhaf geliyor ama gerçekten orada bir enerji buluyor demek ki o. Kendini öyle mi rahat hissediyor bilemiyorum.
Ya hocam
Tabii bu, buyurun.
giyinsin. Nasıl istiyorsa saçını, başını, üstünü öyle yapsın. Yani bana insanlığı lazım.
Doğru. Doğru. Şimdi görüntülerle zaten şekilcilikle insanları yargılayan insanlara baktığımız zaman bu insanlar ön yargılı insanlar, her şeyi eleştiren, suçlayan bu tipteki insanlar da mutsuz insanlar.
Hı hı. Çok doğru.
Şimdi mutlu insanlara baktığımız zaman ön yargıları olmayan, herkesi olduğu konumda kabul eden, kimseyi değiştirmeye çalışmayan, şimdi mutlu insan özellikleriyle ilgili de konuşuruz.
Eyvallah. Tabii.
Bunu görüyoruz. Yani onun için dediğiniz doğru. Kimin nasıl giyindiği önemli değil. İnsanların enerjisi önemli. Bak ben hep enerjiye bakarım.
Doğru.
Yaydıkları enerji. İnsanlar girdiği zaman odaya vay be için açılıyor mu? Girdiği zaman odaya eyvah Başımız, içimiz daralıyor mu? Yani içimiz sıkılıyor mu? Bazı insanlar vardır, odaya girdiği zaman içiniz açılır. Bazı insanlar vardır, odaya girdiği zaman içiniz daralır. İşte bulunduğunuz iş yerine girdiği zaman içiniz daralır. Onun için mutlu insanlar mutluluk yayan insanlar aslında.
Evet.
Mutsuz insanlar da mutsuzluk yayan insanlar.
Doğru.
Yani bunu da görmemiz lazım. Onun için evlerimizde küçük değişiklikler, duvarlardaki küçük dokunuşlar, boyamalar, süsler de insanı mutlu ediyormuş. Bunu da görelim. Sonra bu da çok ilginç mesela. Kuş sesleri acayip dinlendiriyor ve mutlu ediyormuş.
Çok bayılıyorum ben. Her duyduğumda Allah'ım şükür diyorum. Yani her duyduğumda evrendeki çeşitlilik ve muhteşemlik beni benden alıyor. Müthiş.
Şimdi mesela burada şeyle beraber, binalaşmayla beraber kuşları biz kaybettik. Yani her yerde kuş göremiyoruz. İşte ağaçların, yeşilliğin olduğu yerlerde mesela niye insanlar ormanda, yeşillikte daha mutlular, daha huzurlular, daha relakslar? Şimdi o yeşillik, o kuşlar, o doğa insana iyi geliyor aslında.
Doğru.
Onun için bunu mesela yapamayan insanlar bile şunu yapabilirler. Her türlü kuş sesi varmış artık şeyde, telefonlarda, televizyonlarda.
Var.
Bazen televizyonda sırf o kuşların olduğu kanallardan bahsediyorlar. Onların bile de dinlemek diyorlar uzmanlar, insana iyi geliyor diyorlar. Onun için
Hocam Yunus ile deniz sesi. Yunusların sesi.
Yunus mu?
Hı hı.
Yunus balıklarıyla ilgili bilmiyorum ama kuşlarla ilgili yapılan bir şey var burada. Ama doğadaki her hayvanın kendine göre o mesela yaydığı ses ve frekans insana iyi gelen bir tarafı var bence.
Kesinlikle. %100 katılıyorum. Evet.
Altı diyorlar ki odanızın şeklini değiştirin. İşte az önce kısmen bu boya dedik, duvar dedik ama odayı da mesela değiştirmek, insanın hayatındaki değişimler insanın hayatına bir hareket katıyor. Şimdi ülfiyet, eskiler derdi ya ülfiyet peyda etme diye. Ben aynı şeyleri sürekli yapıyorum ve farkında olmadan içten içe çürüyorum.
Doğru. Evet.
Çürümenin anlamı yok. Hayatımıza değişiklikler getirme. Standardımızın dışında. Onun için gerekirse çekyatın yerini değiştirme, masanın yerini değiştirme, bir şeyleri değiştirme.
Yaparım ben.
O değişimle beraber fazlalık ne varsa atma.
Hı hı.
İhtiyaç sahiplerine verme.
Tabii ki.
Bütün bunlar da onun verdiği o yeniliğin getirdiği bir hava oluşturuyor ve insanı mutlu ediyormuş. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Bir de şunu söylüyorlar, gıdıklanın diyorlar.
Aa,
Yani kızınla beraber birbirinizi gıdıklamak.
Gıdıklamak.
Tabii yani sen istemsiz gülmeye başlıyormuşsun önce. Yapma yapma. Daha sonra hoşuna gidiyormuş. Ve doğal gülmelere dönüşüyormuş o isteksiz gülmeler. Mesela birisi biraz somurtuyor mu? Hemen diyor ki uzmanlar gidin gıdıklayın. Ve o gıdıklanmayla beraber o da doğal olarak gülmeye, yani o negatiften pozitife geçiyormuş.
Aynı
Geçmek istemese bile. Bak bu da çok ilginç gerçekten.
doğru. Doğru.
Bir de diyorlar ki yoğun çalışmaların arasında ben bu bölümü çok seviyorum. Çay kek molası.
Aa evet.
Ara ara molalar. Dinlenme, kendine özel. Al çayını, al kahveni.
Ödül.
Kapat her şeyi. Bazen ben uçak moduna alıyorum bütün bildirimleri, şunu bunu. 5 dakika eşimle beraber.
Ah, ne güzel.
O da burada, ona bakıyorum şu anda. Bir kahve molası, bir çay molası veriyoruz. Ve bu da çok iyi geliyor gerçekten.
Tabii ki.
Mutlu olmak isteyenler de bunu uygulayabilir. Bir de uyku.
Hmm.
Düzenli ve güzel uyku.
Evet.
Yani uykusuzluk ya da aşırı uyumak da depresyon belirtisi. İkisinde de bu dengesizliklerde sende bir sorun olduğunu gösteriyor aslında.
Doğru.
Onun için düzenli, dengeli, rahat bir uyku varsa uyuyabilen insanlar mutlu. Zaten bir bakıyorum ben depresyondaki birçok insan uyuyamıyor.
Evet.
Uyku yok. Uyuyamıyorum hocam diyor. Sürekli kafa bir yerlerde. Ve işte düzenli uyku için işte çaylar var biliyorsunuz, sakinleştirici. Bununla ilgili eğer uyku problemi varsa uyku problemini de çözmesi gerekiyor ki mutlu, huzurlu bir şey olsun. Mutlu olsun, huzurlu olsun.